Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Kemal Aktuğlu, Ege Üniversitesi Televizyonu'na önemli açıklamalarda bulundu. Sağlıklı spor yapmak için nelere dikkat edilmesi konusunda uyarılarda bulunan Profesör Doktor Kemal Aktuğlu, kilo vermek için spor yaparken dikkat edilmesi gerekenleri sıraladı.
E, kilo vermek için spor, spor yapmamızın pek bir faydası yok. Çünkü insanoğlu bir makine gibi düşünün, otomobil gibi düşünün. beş altı kilometre yürür bir saat içinde iki yüz elli kalori yakar. iki yüz elli kalori ile kilo vermek pek mümkün değil, olası değil. Ama tabii insan sağlığı açısından yürümek çok önemli. Kemiklerimizin güçlenmesi açısından, psik-, psik-, kan dolaşımı açısından, ayaktaki varisler açısından, psikolojik durumumuz açısından, iç organlarımızın çalışması açısından mutlaka yürüyüş yapmamız, hareketli olmamız gerekiyor. Şimdi spor deyince koşma e, veya işte dirence karşı yapılan sporlar deyince bunlar orta yaşın üzerinde çok faydalı değil insan sağlığı açısından. Niye faydalı değil? Çünkü biz bu sporları yaparken omuz, omuz kaslarımızı bazen yırtıyoruz, bazen aşındırıyoruz, dizlerimizi bozuyoruz, dizlerimizde kireçlenme riskini arttırıyoruz. Ayak bileklerimizi zorluyoruz, belimizi zorluyoruz, sırtta, sırt kaslarımızı zorluyoruz. Yani bize e, bilinçsiz spor diyeyim, çok düzensiz veya kontrolsüz, iyi ısınmadan veya aşırı zorlamaya bağlı çok fazla kas, iskelet sistemi sorunları geliyor.
Orta yaş ve üstü için bilinçli spor yapmanın önemine değinen Profesör Doktor Aktuğlu, koşma gibi eklemlerimizi zorlayan sporlarda dizlik kullanılması ve iyi bir ısınma gerekir, dedi.
Ee, güç gerektiren, eklemlerimizi ezen durumlarda mesela dizlik kullanması, varsa o sorunların giderilmesi, iyi bir ısınma, kas eğitimi, uygun ayakkabı, toprak zeminde koşma, koşma süresini ayarlama, yirmi yirmi beş dakikalık bir egzersizden sonra bir beş on dakika dinlenme, ondan sonra tekrar spora devam etme. Bunlar bizim eklemlerimizi koruması, koruması açısından son derece önemli küçük ayrıntılar.
D vitaminin kullanılması konusuna da dikkat çeken Profesör Doktor Kemal Aktuğlu, kemik erimesinin ciddi bir sağlık sorunu olduğunu söyledi.
Ee, osteoporoz konusunda halkımız son derece bilinçli. Osteoporozun kemik erimesinin ciddi bir sağlık sorunu olduğunun farkında. Ee, maalesef, maalesef elimizde osteoporozu tamamen tedavi eden bir ilaç yok. Yani şu ilaç osteoporoza iyi gelir demek çok iddialı bir deyim ve yapılan çalışmalar geriye dönüp baktığımız zaman bu ilaçların fayda yanında çok önemli sorunlara da yol açtığını, hatta bazı kemik ilaçlarının kendilerinin uzun kullanımının kemiği sertleşerek kırığa yol açtığını biliyoruz. Onun için
Özellikle kemik erimesi riski taşıyan insanların kanlarındaki D vitamini değerlerini ölçtürmeleri gerektiğini ifade eden Profesör Doktor Kemal Aktuğlu, kırklı yaşlardan sonra D vitamini testini yaptırmamız gerekiyor.
kemik dansitometresi ölçümü çok iddialı bir sorun.
D vitamini seviyemize göre de kandaki D vitamini seviyemizi yükseltmemiz gerekiyor, dedi.
Ben özellikle kışın D vitamini düzeylerimiz düştüğü için Bu konuda kendi sağlığı açısından, kemik erimesi açısından arayışta olan insanların kanlarında D vitamini düzeyini ölçmelerini tavsiye ediyorum. D vitamini düzeyi ölçmek kadar çok kolay bir test değil. Hemen ölçülen bir test değil. Ama bir kez kırklı yaşlardan sonra D vitaminini kanımızda ölçmemiz gerekiyor. D vitamini seviyemize göre de kandaki D vitamini düzeyimizi yükseltmemiz gerekiyor.